Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda KARA İKSİR mücadelesini oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyordum. Bugün iki tane videoyu ard arda atacağım. İlk önceliğimiz mücadele. Son 3 maçım kaldı. Elim yanıyor çünkü ilk 7 maçı ard arda kazandım. Güzel bir ifade var. Hemen bir önceki maçlarımı da göstereyim. Burada zafer, zafer, zafer. Bu şekilde gidiyor. Bu başka bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, bir tane bir zafer daha başka bir mücadelenin demek ki. Buradaki sandıklar birikmiş, hediyeler filan. Bunları diğer videoma geçince açacağız. O zaten her sezon sonu yaptığım bir video. Şimdi gelelim son 3 maç. Kullandığım desteği gösteriyorum. Olabildiği kadar toplu bir deste, yani birliklerinin çok olduğu bir deste. Karşı tarafta zaten topçu varsa ilk bir dakika içerisinde bile bitirebilirsiniz. Kulemde de düşes var. Daha iyi gidiyor bence normal prensten. Prensesten. Bir deneyelim. Son 3 maç. Üstte şey yaptık zaten. Oğlum niye kapanmıyor? Takıldı kaldı. Tamam. Her neyse. Son 3 maçımız kaldı. Bir yandan da başlatayım. Hızlı ilerledim. Elimde dediğim gibi yanıyor. Şimdi buralara denk geldiyse Dart Goblin'ini kullanabilirsiniz. Demeye gerek kalmadan. Oku atmaktan kesinlikle şüphe etmeyin. Çünkü geri dönüşü olmayan hasarlar çıkıyor. Mesela şuradan yarısıyı da koyabilirsiniz. Evet, mesela bu benim yapmak istediğimi o yaptı. Tamam, onun prensi eridi. Üzerine de hasar yedi. En ağır iksirleriniz zaten muhafızlarla, barbarlar. Onların da evrimlisine açılacak bir sonraki oynadığımda. Önemli olan iyi pusuya denk getirmek. Evet, rakipte de varmış. Yarasaları solda kullanabiliriz. Rakip bizden daha fazla iksir harcadı. Bekleyebiliriz. Dediğim gibi risk atmaya gerek yok. Karşı tarafta doğrusu Dart Goblin'i var ama İki tane de evrimim de. Bunu saldırı için kullanacağım. Barbarları savunma için kullanacağım. Bakalım. Oo güzel, solda 3 iksir boşa gitti. Tomruk bile gereksiz oldu. Bıraktı mı? Herhalde bıraktı. Neyse. Dur bakalım devam edecek mi ya? Onu merak ediyorum. Evet, devam ediyor. Sıkıntı yok. Sola şey. Buraya tomruk. Ardına yarasalar. Mızraklılar. Şu oklarla da kafamız bir rahatlasın. Ana kuleye gidiyor. Ana kule gidiyor. Şöyle yapalım. Satmayalım oyunu. Güzel oyun. Bol şans dileyelim. Aa, teşekkürler. Rakip 7 maçtır hiç rakipten böyle bir şey gelmemişti. Teşekkürler diyelim. 1500 jeton. Çok tatlı. Son 2 maç. Tek oturuşta 12'de 12 çok güzel olur. Rakibin şeyi güzelmiş ya, filaması. Rakip de düşes kullanıyor. Az önceki adamın şeyi miydi ya yoksa? Allah korktum. Yemin ediyorum korktum, bir an patlayacağız diye. Bu fişekçi ok değil, şey de atabilirsiniz. Tomruk da atabilirsiniz. Büyü içerisinde canları daha az oluyor. Bir şey daha at. Atmadı. Şöyle bir silelim. Mızraklıyla sağ tarafın canını indiririm de. Şu an için gerek yok. Şöyle bir alalım. Kullansa bile çok birlik var. Evet, orası uçarsa güzel bir hasar çıkarırız diyecektim.
Bir de bazen kulede bilerek bekletiyorum ki, kulede diyorum, köprüde. Bir anda şu kara iksirler gelince patlamayalım diye. Sol tarafa biraz daha hasar verebilir miyiz? Veririz, veririz. Ama beklenen, eğer onu yapacağını düşünüyorsanız hazırda bekletin. Fişekçi yok ol. Kuleye de hasar verdik. Artı artı artı. Aynı iksirle oynuyoruz şu an. Geride muhafızlar. Keşke sola çekseydim. Neyse, ince ince belki sağda vururuz. Onun bir şeyini göremedim bu arada. Herhangi bir aman aman bir büyüsünü. Şöyle yapalım. Okları varmış. Boşa gitti.
Stay sharp.
Şöyle bile bile biraz kendime çekeyim. Bitti. Bol şans. Her iki tarafa yayabildiğiniz için toplu desteleri rahat rahat böyle farkına varmadan diğer kuleyi almış oluyorsunuz zaten. 9'da 9 ve ifade çok tatlı bir ifade. Şöyle bir denemek istiyorum.
It's Duchess you.
Şöyle kuleye bir hasar vermesin. Şöyle her birine de mükemmel bir ok. Mükemmel. Sağ tarafın canı 2000'e düşmesine tek kurtaran şey çarpma oldu. Ama sol taraf düştü. Yapacak bir şey yok. Güzel başladık. İyi devam edelim.
Stay sharp.
Neyse, kullanmaya bir şey olsun.
Bayılıyorum bu dartın nerelerden vurmaya başlamasını ya. Dart Goblin'le bir evrim gelse neler olur acaba? Bence kullanılması yaygınlaşabilir. Şöyle bir şey yemeyelim. Ha, kuleyi açtı. Saldı mı ki acaba? Bol şans dileyelim bakalım. Neyse hemen sona sarayım bari. Maç bitti zaten. Evet arkadaşlar. 10'da 10 yaparak güzel bir galibiyetle, güzel bir oyunla ve kısa sürede ifademizi alıyorum. Ve mücadeleyi sizinle birlikte bitiriyorum. Şöyle atalım yeni ifademizi, aldığımızı görsünler ya. Yanlış attım. Bu arada bu ifade de çok iyi. Klan için konuşayım hızlıca. Klanda şu an 20 kişilik yerimiz var. Çoğuna attık. Burada atılacaklar da var. Klan ID'mizi de gösterelim. Klan etiketini. Abi çıkın gelin. Yani şu 5500 diyoruz ya, ona 6000, bazen 7000, bazen 5000. Tamamen değiştiriyoruz. Ama gelin. Hani klan yükseliyor. Efsanevi lige gidiyoruz ama düzgün adam arıyoruz. Çünkü klan savaşlarını yapmıyorlar. Yapmayınca da atıyoruz. Ki şu anda da klanla atılacak kişiler var ama sayıyı 15 kişiye de indirmek istemiyorum açıkçası. Geldikçe artık revize olacak, bir değişiklik olacak. Sizi klanımıza da bekliyorum. Bir sonraki videoda da tüm ödülleri toplayacağız. Onu da hemen takipte kalın. İyi günler, iyi seyirler.